Çevtaş'a hoş geldiniz. ÇEVTAŞ, 2007 yılından beri, özel sektör, kamu kurum ve kuruluşları, ulusal ve uluslararası firmalara mühendislik, projelendirme ve danışmanlık hizmetlerini, kaliteli, güvene esas ve sürdürülebilir bir vizyon çerçevesinde, deneyimli ve yetkin kadrosuyla sunmaktadır. Şirketimiz, çevresel etki değerlendirmesi ve sosyal etki değerlendirmesi raporu, harita ve planlama, çevre yönetimi, akademik teknik raporlar, çevresel modelleme, hidrojeolojik etüt raporu, su ve atık su yönetimi, biyogaz tesisi ve yenilenebilir enerji kaynakları tesisi projelendirmesi, çevre eğitimi, dip tarama malzemesinin çevresel yönetimi, kurumsal karbon ayak izi hesaplanması, çevresel sürdürülebilirlik ve inovasyon projeleri, madencilik tesisi projelendirmesi ve çevre hukuku danışmanlığı hizmetlerini sunmaktadır. Şirketimiz, üstün bir sorumluluk ve kalite anlayışıyla, ülkemizde ve uluslararası ölçekte öncü ve güvenilir bir şirket olarak, sürdürülebilir bir çevre oluşturmayı hedeflemektedir. Yatırım özelinde teklifler ve detaylı bilgi almak için şirketimiz ile iletişime geçebilirsiniz.